Arkadaşlar merhabalar. Ekim sezonunu bitirdik. Bugün dört Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi ve yeni sezona giriş yaptık. Ee, geçen sezonu da arkadaşlar Top bin içerisinde bitirdim. Ee, açıkçası bu sezon arkadaşlar biraz form geçici, klas kalıcı sözünü karşıladığımı düşünüyorum. Çünkü bir yıldır Clash Royale oynamıyorum. Bir yıldır doğru dürüst küresele kasmıyorum. Ve böyle rezalet bir metada Pekka'ların, Goblinstein'ların, Yıldırımların olduğu bir metada Top bini golemle yapabiliyorsak bir şeyleri başarmışız demektir. Açıkçası arkadaşlar yani, e, iki bin yedi yüzlerde bırakmayı düşünüyordum. Hani ilk sezondan Top bin özellikle güzel bir başarı olurdu benim için, ancak oynamayı düşünmüyordum aslında. Sonra canım sıkıldı. Gecenin ikisinde üçünde uyanıktım. Dedim neden olmasın, bir iki bin sekiz yüzün üzerine çıkalım dedim. Ve normalde zaten iki yüz yetmiş altıncılığım var. Ancak yeniden Top binde yapalım dedim. Top bin bizim için bir küresel oyuncusu olarak girmemiz gereken bir aralık ve, e, burada dokuzuncu Top binimizi de almış olduk. Arkadaşlar burada sizlere özellikle güzel maçlarımı da göstermek istiyorum. Çok sağlam oyuncularla oynadık. E-sporcuları falan yenerek geldik aslında. Yani iki bin sekiz yüz yetmiş altıya çıktıktan sonra da kasmak istemedim. Top bine zaten girecektik. Yani böyle rezalet bir metada güzel işler çıkardığımızı düşünüyorum. Böyle güzel maçlarımız oldu. Tabii yendik, yenildik. Elektrodev <laughs> bizi parçaladı. Ancak genel olarak güzel maçlar, e, çıkardık arkadaşlar bu şekilde. Özellikle güzel maçlarımı sizlere göstermek istiyorum. Mesela Dipay Yamasun. E, kendisi de bir golemcidir. Bildiğim, tanıdığım bir oyuncu. Bir Japon oyuncu. Ancak bir golem V S'si varsa orada galip süt adamdır arkadaşlar. Dünyanın en iyi golemcilerine karşı da oynadım. Ve golem V S'lerinin yüzde doksanını kazanırım. Önemli bir maçtı. iki bin sekiz yüze doğru çıkma anlamında önemli bir maçtı bizim için. Zaten golemci olduğunu bildiğimden dolayı golem emojisini bıraktım. Burada biraz ileri alalım. Şimdi benim amacım burada dediğim gibi toplayıcıyı döndürmek olduğundan dolayı arkadaşlar bir kasırga attım. Burada şifacıyla karşılık verdim. Bu arada yandan Goblin emojisini Ömer abi atıyor. Videomu izliyorsa kendisine de selamlar. Kendisini de ilk on bine soktuk arkadaşlar. Sesli aramada konuşa konuşa taktiklerle kendisi de süt adam destesi oynuyor. dokuz bin dokuz yüz sekseninci falan oldu. İlk on bine girdi. Şimdi burada elektro ejderi normalde atmam çok doğru sayılmaz. Ancak, e, şöyle bir nokta vardı. Evrimli elektro ejderi döndürmek için yaptım. Ve rakip burada yıldırım attı. İşte bu da bizim için toplayıcı demek. Ömer abi de direkt yandan hahu'yu basıyor.
Şimdi iksir anlamında tabii bir rakibin avantajı var ancak bizim de toplayıcımız var. Şimdi burada tabii ki direkt golem atağına çıkılmaz. Çünkü hava kartlarımız yok. Savunmada kalmak daha mantıklı. O yüzden burada oduncuya atıyorum. Hedefim top arabasını kesmek. Burada tabii ki bunu savunuyor. Şu an avantajım var. Savunsam yeterli as- aslında benim için. Burada şifacıyla top arabasını savunduğumuz anda golem atağına çıkıyoruz. Arkadaşlar her zaman dediğim bir nokta vardır. Clash Royale'de bu tabiri ben çıkardığımı düşünüyorum. Yıldırım tuzağı. Bakın bunu golemde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Elektro ejderinizi kaybettiğiniz anda maçı kaybettiğiniz anlamına gelir bu. Bakın burada toplayıcı dikmek. Bu çok değişik bir hamle ama kendime özgü bir hamledir. Şimdi arkadaşlar şu pozisyonda mesela e, burada ne atarsanız atın, yani golemin arkasına ne atarsanız atın kayıp konumundasınız. Çünkü elektro ejder golemin arkasından hepsini eritecek. Ancak burada toplayıcı dikerseniz tek avantajlı yol bu. Çünkü rakibe yıldırımını harcatabiliyorsunuz ve sizin için çok avantajlı oluyor. Rakip şimdi kasırgasını harcadı. Bundan dolayı arkadaşlar artık elektro ejderi kullanabiliyorum. Rakip yıldırımını kullandı. Zaten beklediğim bir hamleydi. Sağdan ana kuleyi açtım. Kesinlikle golem maçlarında e, ana kulenizi de açın arkadaşlar. Ki golemcilerin genel olarak ana kuleye çekilecek bir kartı mutlaka oluyor. Veya elektro ejderi oluyor. O şey, onunla da ana kuleyi açabiliyorsunuz. Şu an bakın evrimli elektro ejderler yok. Çok daha rahatım. Burada elektro ejderi bastığım anda bakın hemen oduncuyu basacağım arkadaşlar. Şifacıyı da basacağım şimdi aynen. Amaç burada yıldırım tuzağı yapmak. Bakın elektro ejderimizi koruduk. Ki her zaman diyorum önemli olan arkadaşlar elektro ejderi korumaktır. Elektro ejderinizi korur, havadan hakim olursanız maçı kazanırsınız. Burada rakip biraz aslında el, evrimli elektro ejdere güvendi. Ancak galibiyetimizi aldık. Yani o toplayıcı hamlesi aslında bize maçı kazandıran hamle oldu. Bir de golem V S'lerinde iyi olduğumu düşünüyorum. Yani dünyanın en iyi golemcilerinde hep yendim. Şimdi onun dışında bu Pekka ile olan maçımı göstereyim sizlere. Pekka zaten bu sezon başımızın belası oldu arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde oynayamadık. Pekka'lar, Goblinstein'lar, Yıldırımlar çok fazla geldi karşımıza. Ve biliyorsunuz ki bunların hepsi goleme anti. Özellikle mesela dev ve golem desteleri bu Ekim sezonunda bitti arkadaşlar. yüzde bir, yüzde sıfır kullanım oranına sahipti. Top binde arkadaşlar golem yüzde bir. Yani top binde olan golemci sayısı bin kişiden sadece on kişi. Biri de biz olduk. <laughs> Şu anda bu arada top binde değilim. Ee, top böyle bin yüz falanım yani. Böyle ucundayız. Hatta son iki maçımda bin doksan, bin otuz falandım.
Şimdi normal klasik Pekka'yı görünce açıkçası şaşırdım. Çünkü bu deste oynanmıyor neredeyse. Yavru ejderi attım. Buradan barbarları attık. Yavru ejderi her zaman ben elektro ejderin, e, bakmadığı açıda atarım. Burada zaten bunun, e, faydasını yaşadık arkadaşlar. Yani mesela tazıyı mı savunuyorum? Soldan elektro ejderi basarsam sağdan yavru ejderi atarım. Hem büyüden kaçmak için hem de onun bakmadığı bir açıya baksın diye. Burada bu şekilde minyonları avladık zaten. Şifacıya atıyorum. Fark ettiyseniz sol kuleyi de çalıştırdım biraz önce. Bir vuruş dahi olsa. O yüzden biraz ortalı savunmaya çalışın. Zaten iki nokta altı oyuncuları falan bunu çok iyi bilirler. Toplayıcımızı diktik. Hemen burada oduncuyla savunacağız aynen. Arkadaşlar bu arada koçbaşına karşı oduncuyu atmak da önemli. Çünkü hemen atmazsanız vuruyor. Onu belirtebilirim. Şimdi burada Pekka'yı bıraktı. Bizim tabi evrimli barbarımız var. Ona güveniyorum ancak çok da <laughs> güvenmemek lazım. Bu yüzden evrimli elektro ejderi de atıyorum. Aslında burada sadeleşme yapıyoruz. Yani rakip de evrimini kullanmış oluyor. Biz de evrimimizi kullanmış oluyoruz. Burada birazcık uzak taraftan atmaya çalıştım elektro ejderi. Çünkü rakibin, e, alev topu olabilirdi arkadaşlar. Ben hani açıkçası rakip hep alev topu var mantığıyla oynadım. Yani ok çarpması olacağını düşünmüyordum. Yalan söylemeyeyim. Şimdi burada bakın tersten rakibimiz bir atakla geliyor. Şimdi orayı savunamazsınız zaten. Orayı bırakacaksınız arkadaşlar. Arkadan oduncuyu atacaksınız. Rakip sağ tarafa alacak. Tabi minyonları olduğundan dolayı yavru ejderi de atacaksınız soldan. Atıyor muyuz yavru ejderi bu arada? Aynen atıyoruz. Minyon atacak çünkü. Burada tekrardan geliyor. Barbarlarımızla çok güzel savunuyoruz. Rakip burada şansını deniyor ancak çok iksir harcıyor. Biz burada basmaya devam ediyoruz. Oduncu zaten üç taçta. İksir anlamında da rakibin sıkıntılı olduğunu zaten biliyoruz. Bu bizim için top bine girme maçıydı zaten. Ee, normalde pardon ben bu maçı oynadığımda dokuz yüz yetmişlerdeydim. Kazandım, yedi yüz elliye çıktım. Sonra topluluk attım zaten. Ancak hani sezonun son dakikalarında herkes kastığından dolayı sekiz yüz seksen dokuza düştük. Onun dışında güzel olan bir maçımı daha sizlere gösterebilirim. Hajime. Bu arkadaş bir e-sporcu arkadaşlar. Çok çok sağlam bir oyuncu. Dünya birinciliği var. E, global <laughs> turnuvada da ikinciliği var. Yani adamın zaten, e, profili konuşuyor. Bir e-sporcu. Kendisiyle olan maçımı da sizlere kesinlikle göstermek istiyorum. Yine çok sağlam bir maçtı. Ve beni arkadaşlar aslında top bine çıkaran maçlardan birisiydi. Böyle bir baraj sorusu gibi <laughs> aslında bir maçtı.
Yani arkadaşlar bakın bu desteğiyle ben öyle boş beleş oyuncularla oynamıyorum. Biraz önceki adam da yine dünya atmıştı. Bu dünya birincisi, e-sporcu. Sağlam oyuncularla oynuyoruz. Güzel, seyir zevki yüksek maçlar çıkarmaya çalışıyorum sizlere. Burada ana kulemizi açtık. Özellikle bu desteğe karşı oynuyorsanız zaten domuzlar ana kuleye çekildiğinden dolayı çok rahat bir şekilde ana kulenizi açabilirsiniz. Bu destede tavsiyem barbarları arkadaşlar yüzde yüz bir şekilde savunmaya kullanın. Yani kesinlikle golem arkasında barbarları falan atmaya çalışmayın arkadaşlar. Çünkü çok kolay eritebiliyorlar kraliyet paketiyle. Bundan dolayı barbarların bu destedeki tek görevi kraliyet domuzlarını savunmak. Belki kraliçe de olabilir. Burada elini döndürmek için bakın burada süt adam destesinin sizlere ayrı bir noktasını göstermek istiyorum. Şimdi bu destede rakip benim e, açıkçası toplayıcım olduğunu tahmin edemiyor. Bunu belirtebilirim. Yani emin olamıyorlar arkadaşlar. Süt adam destesi oynadığımdan dolayı bu adam ne oynuyor, ne oynamış olabilir, nasıl bir destesi var bunu bilmiyor. Bundan dolayı da bu oyuncular böyle boş beleşe deprem sallıyor. Şifacım var, barbarlarım var. Hani toplayıcı olma ihtimalini düşünüyor ama yüzde yüz de toplayıcı var demediği için böyle deprem çok döndürüyor buradaki profesyonel oyuncular. Zaten e-spor maçlarında da böyle deprem döndürme popülerdir. Şimdi burada bir golem atağına ben neden çıkıyorum? Çünkü rakip kraliyet domuzlarını harcadı. Ee, üstüne bir de iksir harcadı, beş iksir, işte buz ruhunu attı vesaire. Toplayıcımız da var. Atak kartı da yok elinde. O yüzden atağa çıkabiliriz. Eğer ki rakibin atak kartı elindeyse bu destede kesinlikle golem atağına çıkmayın arkadaşlar. İlk bir dakika için konuşuyorum. Direkt maçı kaybetmek demektir. Eğer rakip böyle çok da kötü bir oyuncu değilse yani. Burada kasırgaya attım. Ya kraliçeyi alalım yeter. Zaten öyle çok büyük bir hasar vurma hedefim yok. üç beşi vursak yeter. Burada zaten yavru ejder en azından golem atmamızın karşılığı vuruyor. Burada tekrardan geldi. Ben sağ taraftan savundum. Zaten sol taraftan e, çok hasar yememişiz. Ana kulede çalışacak. Gerek yoktu. Sağ taraftan da rakip hem iksir harcasın. Oradan daha fazla da vurduğumuz için. E, şimdi şunu belirteyim. Bu destede de oynarken arkadaşlar bir hava kartınız sağda, bir hava kartınız ortada bir şekilde atmaya çalışın. Burada rakibimiz e, sol taraftan geldi. Tabii elektrojler de orada gördü yani. Bu sefer elektrojlere kızmadım. Çünkü yardımcı da oldu aslında. Şimdi burada hiçbir şey atmıyorum. Çünkü atacak doğru düzgün bir kartım yok. Arkadan golem atağına çıkıyorum. Rakip orada iksir harcasın. Biz de golem atağına çıkalım. Burada bakın soldan da çok güzel vuruyoruz aslında. Evrimli buz ruhunu burada Hajime aslında biraz boşa attı bence.
Tekrardan geliyor rakip. Burada barbarlar artık kasırgayı zaten atmazsanız maçı kaybedersiniz. Orada evrimli iskeletler var çünkü. Normal iskeletler varsa öyle belki çok da atmanıza gerek yok. Burada aslında güzel yerden attı. Ortadan rakip benim hava kartı attığımı anlayınca yavru ejderimi güzel eritti. Ancak barbarlar da gidiyor. Tabii ben atağa çıkarken rakibin atak yapmasının zararı bu aslında. <laughs> Depremi de atmak zorunda kaldı. Bakın tekrardan bir atağa çıkıyorum. Çok sakin oynuyorum fark ettiyseniz. Bir anda köprüden her şeyi basmaya çalışmıyorum. Çünkü öyle yaparsanız kaybedersiniz. Yani bir sisteminiz olmalı. Burada mesela ben ilk şifacıya atardım şu an. Hani bu da yanlış bir hamle değil. Şifacıya atıp sonra elektroya atabilirdim belki. Yine de çok da bir şey değişmeyecektir. Burada hafif ortalığa atarım yavru ejderi herhalde. Aynen. Atarım ki topa da saldırma ihtimalimiz var. Elektro ejder burada hem kraliyet paketi hem de kraliçeyi o kadar güzel vurdu ki arkadaşlar. Ee, çok büyük avantaja geçtik. Tekrardan arkadan ben burada bir golem atacağım. Ancak zaten maçı kazandık. Burada bir vuruş daha yapacak ve galibiyetimizi almış olduk. Yani dünya birinci, dünya birinciliği olan, yine dünya ikinciliği de olan bir e-sporcuyu almış olduk. Yani böyle maçlar geçirdik arkadaşlar. Şu maçı nasıl mesela kaybettim kendime kızıyorum. Biraz hata yaptım. Sonra tekrardan aynı deste gelince bu sefer e, yenmiş olduk. Burada yine şu maçı da gösterip bitirelim. Bu maç da yine önemli maçlardan birisiydi. Özellikle rakipte arkadaşlar evrimli elektro ejderle kasırga var. Ve bu bizim için çok büyük bir anti aslında. Evrimli elektro ejderle haliyle. Çünkü golem arkası çok fazla kart olduğu için hepsini alabiliyor. Çok büyük hasarlar vurabiliyor. Oduncuyu kafasına attım. Buz büyücüsüyle geldi. Burada bir şey atmamışımdır galiba. Aynen. Mesela burada bir şey atmaya gerek yok. Buz büyücü bir tane vursun. Zaten öyle çok bir hasarı da yok. Yani çok bir şey vurmuyor. yüz elli vuruyormuş yani. yüz elli hiçbir şey. Şu an Tomruk bile doksan seksen vuruyor yani. Sabırlı bir şekilde rakibi bekliyoruz arkadaşlar. Burada fileri alalım. Şimdi burada elimi döndürmek için kasırga atacağım arkadaşlar. Ee, çünkü benim toplayıcıyı döndürmeye ihtiyacım var. Rakibin de ne olduğunu bilmiyorum. Burada hafif manipülasyonla <laughs> vibe falan yapıyorum böyle. Rakip kendini bir şey sansın. Yavru ejderime elektro ejder attı. Elektro ejder evrimini çevirmek önemli ve rakibin elektro ejder evrimi varken bizim olmamasını istemiyorum. Bu yüzden ben de elektro ejderi atıyorum burada.
Rakip burada koç binicisini attı. Hemen barbarlarla burada savunuyoruz arkadaşlar. Yine e, söylemek istediğim bir nokta var. Barbarlar tazıda da kullanıyor olabilirsiniz. Hemen atarsanız eğer ki koç binici düştüğü anda barbarlar vurdurmuyor arkadaşlar koç biniciye. Ama böyle bir saniye bile geç atarsanız o zaman bir tane kilitlenmiş hasarıyla vuruyor. Şarjlı hasarıyla. Toplayıcımızı diktik arkadaşlar burada. Ancak hala büyük sıkıntılar var. Burada bakın biraz şifacıyı buraya çekip oduncuya güzel bir alan açıyorum. Koç biniciyi orada vurması açısından. Orada hasarı yiyeceğiz artık. Yani toplayıcımız var sonuçta. Rakip vurdu. Burada golem atağına artık çıkıyorum. Evrimli elektro ejderi hallettiğimiz anda maçı kazandık demektir. Burada elektro ejderi biraz geriden atıyorum. Çünkü evrimli elektro ejder e, normal elektro ejdere göre biraz daha hızlı sanki arkadaşlar. Onu fark ettim. Burada elektro ruh bir tane bile vur diyor. Çok sinir oldum arkadaşlar ya. Baya. Hemen bakın burada çekiyorum. O evrimli elektro ejderi hemen halletmeniz lazım. Buz büyücüsüne vurduğumuz için arkadan evrimli elektro ejderi de rakibinkini erittik. Burada artık e, saldırma vakti. Bakın evrimli elektro ejderin tek vuruşuyla hem buz büyücüsü hem de elektro ejder orada öldü ki can da yarı canı vardı belki. Burada galibiyetimizi artık almış olduk arkadaşlar. Yine güzel bir maçtı. Sonuç olarak form geçicidir, klas kalıcıdır arkadaşlar. Biraz kendimi bu videoda övdüm ancak bu övgüyü hak ettiğimi düşünüyorum. Yani arkadaşlar bu kadar Pekka'ların, Goblinstein'ların olduğu bir sezonda oynanmayan şu güzelim kartımızla top bine ulaştık. Yani tabi normalde dünyada iki yüz yetmiş altıncılığım var. Ancak bu sezonda top bin yapmakta dünyada iki yüz yetmiş altıncılığa ulaşmak kadar bir başarı aslında. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.